Bugün birlikte bu video çok kısa olacak, lütfen ama izleyin. iki dakika bir falanınızı alacağım. iki dakikanızı alacağım sadece ama sadece. Onun için şuraya koyuyorum. iki dakika alacağım zaten. Çok süre değil, iki dakika. Arkadaşlar şimdi iki dakika. Yemeğini de arkadaşlar sonra yedi. Vallahi olmaz ya. Vallahi olmaz. Vallahi. Nom nom nom. Ağzıma sürttüm ama yer misiniz bilmiyorum. Ağzıma sürttüm ee, söyleyeyim. Bir dakika oldu zaten. Vallahi olmaz ya. Bir, bir, bir tane bir tane ya. Bir dakika üç saniye, bir dakika bir saniye, çabuk olmalıyız arkadaşlar, çabuk çabuk. Zaten video iki dakikada bitecek. Lütfen lütfen çabuk çabuk yetiş çabuk çabuk yetiş çabuk çabuk çabuk. Çabuk karışın çabuk çabuk, daha yapacak çok şey var. Hmm, tamam tamam. Hmm.
アイスクリーム。
Hmm, o da olur. Allah paça paça. Bir dakika otuz üç saniye daha. Daha yapacak çok şey var ya. Para para. on tane, yirmi tane, otuz, kırk, elli, altmış tane bundan var. Diğer videoda bunun altmışında. Ne kadar çıktı? Ne kadar gidiyor için benim umurumda değil. Paka.